Ha ha ha. Lan bu ne? Ah, hepinizin işi bitti. Hepinizin. Bu ne? En son savaşmıştık. Arkadaşlar şimdi bir araya gelmeliyiz. Saldırın.
Nihayet içli köfteye geçtik.
Neden saldıralım ki?
İçli köfte yapmayı?
İçli köfte kimseden öğrenmedim. Kendi kendime öğrendim.
Roblox seni en sona saklayacağız.
Evet, internetten videolar izliyordum.
Neden?
Bir ablam vardı.
Neyse hadi git buradan.
O yapıyordu. Ben de ondan yiyordum. Güzel oluyordu. Sonra kendim denedim. Baktım yapabiliyorum. Artık kendim yapıyorum.
Vallahi tebrik ederim seni. Hiç kolay bir şey değil, değil mi?
Kolay bir şey değil. Burada daha zor duruyor. Evde yemin ediyorum sana 20 dakikada ben 20-25 tane içli köfte çıkartıyorum.
Hadi canım.
7 dakikada sadece hamurunu yapıyorum.
O kadar sürede.
O kadar sürede yapılabiliyor.
Peki burada kaçar tane
Aynen Roblox'u en sona sakladık.
Ben burada ikişer tane vereceğim.
Noob sen bu işi biliyorsun.
İçerik büyüklüğünde ayırdığı hamurları eliyle oyup kıymalı iç harcını yerleştirerek şekil veriyor yarışmacımız.
Tabii efendim. Vaa! Adam uçtu lan.
Seval senin
Arkadaşlar ben bu robotu tırmanacağım ve kaynağını öğreneceğim. Vaa! Vaa!
karışık demiş.
Vaa! Demek öyle. Al ulan.
Karadeniz.
Kolum.
Türkiye harita bilgin yoksa ben eski coğrafyacılardanım. Sana gösterebilirim haritaları.
Robotun kolu koptu.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Yemek geleneksel bir şey değil mi?
Ah.
Yani ben anlamıyorum.
Ah.
Yemek kültürü olmayan insanlar demek ki böyle yorumlar yapıyor. Gerçi
Robotun şu anda kafası koptu.
öyle yorumlar yapıyor.
Noob
Kıymalı harçla doldurulup
kız sen başardın.
birer birer sadece ayran aşı çorbası.
Başardım değil mi? Aynen. Koskoca robotu yendin.
Evet.
İşine karışmak gibi olmasın şekli
Nasıl? Aa, aa. Ne oluyor lan?
Yapıyorum, yapıyorum da
Az sonra görüşeceğiz.
aceleyle
Görüşeceğiz. Ah. Ah. He demek o, bekle lan, o silah ne?
İçli köfteleri çevirerek kızartıyor.
Benim yapımcı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa, kanalın yapımcısı. Merhaba. Şu an robotu öldürmek için ses yapmıştım silahla. Test etmiştim yani.
Haşlanmış yağ
Ölmediği için ben de bu kızı aldım. Yani ben o kızı almadım da o hareket etti.
Şimdi ben düdüklü kullanmıyorum evde.
O zaman beni kim aldı?
Olmuyor, beceremiyorsun, beceremiyorum, beceremiyorum.
Noob şu an ölmüş durumda arkadaşınız.
Düdüklü daha önce kullanmadım.
<coughs> Oğlum sen manyak mısın?
Bilmeyen insan için
Neden silahla test ediyorsun da başka bir şey test etmiyorsun?
almak isteyen
Neyle test edeyim lan? Nükleer bombayla mı? Allah Allah'ım ya.
öyle bir şey yok. Ben
Bak ölürsün. Zaten her şeyi ben kontrol ediyorum. Silah bile. Lan bir git.
Konserve mısırının üzerine Biraz da dereotu ekleyerek makarna çorbasını hazırlamaya devam ediyor yarışmacımız.
Götün yaralanmış. Dur iyileştireceğim. Bu arada patlamış severim.
Ya ayran
Lan oğlum manyak mısın?
yapmak gerekmiyor mu Emre?
Robot rövanş yapmaya gelecek.
Aynı şey.
Çabuk buradan kaçmalısınız.
Ama sen direkt ayran kullandın Emreciğim.
Çıkış nerede? Buranın <coughs> affedersiniz de birazcık hastayım da.
Ben başka bir şey
İyi de
Tamam sorun değil. Buranın çıkışı nerede? Buranın çıkışı sonsuz.
öteki
Ancak oraya uçakla gidebilirsiniz.
olabilir Emre.
Uçak?
Gürbüz ne yapayım?
<coughs>
Mutfakta bu kadar yapmak gerek.
Bütün malzemelerle yoğurdu arada salatası
Uçak yok. Aa, yine geldim. Bak bu sefer küçük halinde gelmişsin.
O zaman bunları doğradıktan sonra masaya geçebiliriz.
He. Ama bu sefer daha güçlüyüm.
Kıvırcığı da hızla doğrayıp salata kasesine koyuyor yarışmacımız.
Bence evet tamam da bu benim olduğu için herkes birbirini izliyor.
Yeter. Ne oluyor lan bekon? Bu çok tehlikeli.
15 direkt kardeşim böyle şeyler
Tehlikeli alan değil. Tehlike benim göbek adım.
Öyle mi düşünüyorsun?
Allah'ını Allah.
Hadi masaya.
Hayır.
Deyip tezgahını siliyor yarışmacımız.
Bu ne?
Haydi.
Kır.
Masa örtüm nerede?
Onları bana ver istersen.
Aa.
Siyah masa örtüsünü sererek
İkinci sezonun 4. bölümünde geri döneceğim. Geri döneceğim. Ya da 3.
siyah masa örtüsünün üzerine kırmızı Amerikan servislerini yerleştirmeye başlayan yarışmacımız bardakları da getiriyor arada.
bölümden. Kim bilir. Vuhu, robot yendik ama bir sorun var. Neyse onu iyileştiririz.
Masasıyla uyumlu bardaklarını ve mumlarını da masaya yerleştiriyor yarışmacımız.
Bu robotu yendik sonuçta ama Bekon kardeşimiz çok iyi değil.
İşte dolapta vardı.
Hangi dolapta?
Arkadaşlar neredeyse
Karşı mutfağın olduğu.
Çiçeğin.
robotu yendik. Ama geri dönecekmiş. O yüzden hazırlığa başlamalıyız.
Masasıyla uyumlu siyah beyaz tabaklarını da yerleştiriyor masaya.
Hazırlığa başlayacağız ama ne zaman? Şu an ben nereden bileyim?
Peçetelerini de özel yaptırdım.
Beyaz yoğurdu.
Var var, oturan var orada. Oturan var. Ha, var. Var var.
Bol atılarak yapılmış.
Yavaş oğlum.
Çok anlamlı. Ve son dakika.
Yeter.
Yok.
Çok yavaşsın Emre.
Buralarda yok bildiğim.
Çabuk.
Gerçekten böyle ben evde bir saatte 4 çeşit yemek yapan insanım ya.
Aha bak yine dönmüş. Bu sefer büyük halim. Beni asla yenemezsiniz. Vahahaha. Sen öyle sen robotçum. Alacağım ulan bunu.
İnşallah bakalım olur. Söylemiştin. Böyle kan kırmızısı diye.
Bunu istemiyor musun?
Yapmışsın.
Vaa. Ol ulan bunu.
Ama neden benim her şeyim kovuyor? Lan dikkat et. Bacağım kopmuş olabilir. Ama siz de öleceksiniz. Demek öyle. Yeter ama artık. Sizden bıktım. Tamam ama elimde bu çekiç varken. Lan bu ne? Bir git başımdan. Ah. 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 Sen ölmeden ben ölmem. Bu ne lan? Aa, al ulan. Ha? Bu nasıl? Şimdi işin bitti. Aa. Tamam, şimdi ben yeneceğim. Ama bu robotu yenmenin tek bir yolu var. Hepiniz bir bloğa geçeceksiniz. Ne? Neden? Çünkü nükleer santrali zamanı. Nükleer mi? Ha, bir deneyelim bakayım. Nükleer var mıymış? Arkadaşlar hazır mısınız? Arkadaşlar ben ölürsem de beni hiç göremezsiniz. Belki arada sırada sizin yanınıza gelirim. Lütfen bunu yap. Hadi o robotu yen. Arkadaşlar siz... Hadi Melon sen yaparsın. Vaa! Yapacağım dostlar sizin için. Hadi Melon, savaşmış olsak da birbirimizi yeniden dost olarak tanıyacağız. Hazır mısınız? Vaa! Ah! Demek öyle. Ah! Ah! Hayır çocuklar. Büyük bir çekici al.
Gözlemlediğim gibi sadece Uygar Bey bana rakip Falan hiçbirini de kendime rakip görmüyorum.
Alıyorum.
Yarışmacılar pozitif bence. Gayet haklarını savunan, dişime göre rakipler, güzeller. Ben zaten gerçekten iddialı insanları severim.
Ah.
İddialı insanlarla da aynı olmak çok güzel.
Ah. Yeah. Ah, yendim onu sihirli güçlerimle. <coughs>
Yapabilecek kimseye isim söylemedim. Hepsi konuşuyor ama
Şehrimize robot baskınına uğradı. 3. bölüm, sezon 2'nin 3. bölümünde döneceğim. Kesin dönersin. Hey, sen başardın dostum. Aynen başardın. Aynen. Hadi arkadaşlar, bir pikniğe gitmiyor muyuz? Yeah, yeah, yeah. Ama dur, dur bir dakika. Bu Melon'un büyük hali ne olacak?
O işi YouTuber'ın yapımcısı bilirmiş. Ha tamam, YouTuber'ın yapımcısı, bunu düzelteceksin. Tamam düzeltirim. Siz yeter ki susun. Susun yeter. Bak ama yalnız robotu öyle bir yendin ki resmen ben de şaştım. Şu an mısırımı aldım. Mısır mı aldın? Yalan söyleme, yalan söyleme. Ben seni buradan görüyorum. Aynen. Tamam, mısır almadım. Mısır yenmez bugün. Ama yendiniz. Teşekkür ederim. Bu robotu ben yenememiştim. Ama size yardım etmek için şu çekici tuttum. Helal lan. Ben de ne oluyor sanmıştım. Neyse hadi görüşürüz. Bu arada Melon abone olun. Abone olun desinler, tamam mı? Bu seriyi çok seviyorlarmış galiba. Tabi bazıları sevmiyor da. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Robotu yine paramparça edeceğim 3. bölümde.